Selamun Selamun aleyküm agalar. Ee, üç girdik. Ben, Dürüm ve Efe. Efe midde, Dürüm support. Hmm. Hmm. Rakip pikler bence bizimkinden daha güçlü oldu ya. Rakibe şöyle bir baksana yani. Ana seven ocak söndüren komp. <laughs> Siz anladınız orayı. Abi bence şu anda rakip takım aşırı ve aşırı güçlü ya. Evelynn, Annie, Draven, Yuumi, Pantheon. Hadi Draven, Yuumi'yi ezdik diyelim. Evelynn, Annie, Pantheon. üç tane olası potansiyel olarak bana sıfır sıfır atabilecek üç tane çar. Önce bir parça anti-heal önereyim direkt. Yuumi için. <laughs> Efe yazmış sandım da. The Nightmare. Doğru mu okudum acaba? Flashlarını alacağız. Benim exhaust'um gitti ama ben de atacağım.
İlk kan döküldü.
Çok iyi. Kaçmam lazım.
Bir rakibi katletti.
Hiç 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 hiç. Hiç dönme.
Geçmişini sil.
Benden öyle bir şey beklemeyin.
Ama anılarım
Ka- Aga ben ilk kanımı aldım, kaçıyorum aradan, tamam mı? Bu kadar ya. Benlik bu kadar. Kanka sanatçı oto ata bir tanesini bana atsa ben öleceğim. Lan dürüm yavaş yavaş kendi kendini öldürdü.
Takımından katledildi.
Neyse, Yuumi'nin alacağı bir kile Akali bir kill aldı ama Akali de öldü karşılığında. Ölmedi mi? Draven bir tur daha ölüyor. Çok iyi.
Rakip katledildi.
Eni hala buralarda mı? Yok, Eni kaçmış. Tamam. Ben lane'ime farmıma dönüyorum artık ya. Yeter bu kadar atraksiyon.
Kilitlen ve saf dışı et.
<laughs> Dürüm gıcık kaptı şimdi Yuumi'ye. Uğraşır o çocukla sürekli. Aa, kaçtı o minyon ya.
Saldırı sekansı başladı.
Dürümün ona büyük ihtimalle itemi var. Aynen. <laughs> Bir level halen adam. Abi kuleden it yedik. Çık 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 çık. Çık lan çık, ne yapıyorsun?
Tehlike.
Bu bir de ölecek bu arada.
Hareket olarak tanımlandı.
<laughs> Bir daha öldü. Ne yapıyorsun oğlum sen? Tamam, Draven öyle game'de çok güçlü bir çar ama. Kanka biz öldük sanırsam ya.
Takımından biri katledildi.
Hadi. Hadi. <laughs> Exhaust dönmedi ya, saldırısı yok. Flash'ı yok, gel. Yazmış Darius.
Artık insanlıkla bağım kalmadı.
Evet, Draven öyle game'de agresif bir A D carry de. Yani ya adam bir şeyler deniyor bu arada. Bence adam kötü değil. Yaptığı çoğu şey mantıklı da. Devamı gelmiyor nedense. Ya bu arada. Ama en son ölüşünde hakikaten aga sen ne yapıyorsun yani? En son ölümünde. Demin kule altında aldık ya onu. Aslında lane bizde kalsın. Bir şey diyeyim mi? Lane bizde kalsın. O adam açılsın ölsün bir daha ya. Bir daha baltası o tarafa giderse Q'ya yaparım direkt üstüne. Duvara mıhlamak için. Baksana ne vurdu. İşte bu Dra- Draven'a bir ben mi anlam vereyim? Lan adamı demin içinden geçiyordum.
Programlar.
Şimdi exhaust atmama rağmen adamı alamadım ama. Bilmiyorum, değişik.
Uyarı atışı yok. Ölümden kaçınmaz.
Ah.
Tehlike geçmişimi sildiler. Ama anılarım hala
Efe bize ping atıyor bak.
kilitlen ve saf ışığı.
E beni kesemezsin ki. Kaç kan kaç. Hiç boş ver. Evelynn de buradadır. E, e kıpır. He, M S girmiş hani bana. Ne ne oluyor diyorum.
Gerçeği biliyorum.
İşte bir tane shield bow olacak. Ardından aklın sonu alacağım. Hemen ardından bir tane Malmortius da alabilirim. Bilmiyorum, şimdi şekillenecek aklımda ya o build.
Geliyorum. Karanlık bir.
Bu yeni gelen statik bombardıman karışımı itemi de alacağım.
Seriye bağlı. Makineler asla uyumaz. Buraya kadar. Benimsin.
Ya of. E'si ile Q'mu bozdu adam ya. İyi vurduk yine de. Son anda bir hata yaptı. Diyeceğim de canını geri fulledi. Uf. Çok güzel attı çocuk ya. Canını fullledi bu arada. Kesebilirler bizi. Yuumi ulti, o ulti. Kaç kanka. Boşver. Uğraşmaya değmez.
Lezzet olarak tanımlandı.
Manası kalmadı.
Exhaust'a yetişebilmiş olsaydım büyük ihtimalle kesmiştik.
Hala
Jungle'daki canlara gitmişler. Evelynn burada büyük ihtimalle. Onu ping diyor bize. Evelynn başladı.
geliyorum. Geliyorum. Dünya karanlık.
Kanka o stun'ı direkt bana atarsa beni yok ederler ya. Şunu direkt duvara mıhlıya... Of en. Biz gidelim lane'imizi itek ya. Bozuldu burası bir tur.
Seni ortadan kaldıracağım. Tehlike. Artık insanlığına bağlı kalma. Vadinin alametini katlettim. Rakip katledildi.
Aldı bile ya.
Katlettim. Bir rakibi katlettin.
Ultisi duruyor muymuş?
Seriye bağladı.
Abi Alev ejderine ne kadar güzel o rift. Hele ilk kulede gelmedi o rift'ten. Gelsin var ilk kule. Hadi oğlum rift. on bir can. İlk kule de gelmedi. Ne kadar word bilmiyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Asla
Hmm, sıkıntılar. altı bir Evelynn var rakipte ya. Benim bir an önce aklın sonu çekebilmem lazım.
İnsanlık
Daha hayalet dansçı da almam lazım.
kalırsa kaldı.
Kraken girdik ya, saldırı hızı eksiğimiz oluyor şu anda.
Aldanmaya programlı.
Kanka yedi otuza kadar bir iki plate çok iyi gelir şu anda.
Benim
Bu plate'i de alır mıyız? Aldık.
makineler asla
Oy. Shield bomb bitiyor kanka.
saldırı sekansı başladı.
Ya da duralım neyinde ya. E'si yok.
Görevin kusurları
Evelynn buralarda.
Çekil yolumdan.
Evelynn'den şey alıyor bu arada şu anda.
Rakip
Sırt alıyor bu. O yüzden böyle önde. Hatta Eni dayı burada ola... <clears throat> Yo değilmiş. Eni dayı burada olabilir diyecektim de. Hala Evelynn burada mı? Değil.
sekansı devre.
Ölümden kaçınmaz.
Açıyor sadece. Exhaust atamadım adama sürekli bir şekilde. Abi yapamadım istediğim şeyi de kill aldık bari ya. Duvara flash yapacaktım. Farkındayım, net bir şekilde Evelynn buraya geliyor da ne yapacağım? Asıl soru orada. M de yok. Büyük ihtimalle öldüm ben. Ölmedim mi? Çok güzel. Hüh.
Sınırlayan bir şey kalmadı.
Saldırı hızımız bir tık toparlandı diyebiliriz.
İnsanlığımdan geriye sadece intikam hırsı kaldı.
Benim de bir ping orada almam lazım. Sürekli unutuyorum ya. Ping diyorum, ping. K ile söyledim demin. Evelynn Yuumi bir yerden çıkarsa şaşırmam kanka. Çık o yüzden ya. Canı çok az. Arkada bizimkiler Evelynn'le uğraşıyor. Of.
Yoluma çıkan yolun.
Evelynn bir yerden çıkar diye sürekli spamlıyorum şu anda. Çok gittim, çok gittim, çok gittim, çok gittim. Uf. Daha shit bomb var, ona bir tık güveniyorum. Terse kaçacağım. Ah, hiçbir şeye basamadım ya. Of. Bir tane Evelynn maçın içinden geçiyor şu anda. O ilk o ilk alev ejderini salmayacaktık ya. Rift uğruna değmezdi bu arada. Oradaki fight'ı da tam anlamıyla kazanabilirdik. T P alıp atsam mı?
Sınırlayan bir şey kalmadı.
Oyna abi oyna.
İnsanlığına bağlı kaldı. Ölümden benim.
Abi ne oldu? Herkes yine neye öldü? Neden Nash finishlenmedi? Neden Draven fokuslanıyor da Evelynn fokuslanmıyor? Draven mı maçı taşıyor? Ee, takım...
Yeniden başlatma sekansı devrede.
Nasıl kazanacağım ben bu takımla?
Kaçtı o da. Abi vay Draven'a falan ulti attı ya. Ne Draven'a abi? Evelynn'i fokuslayacaksınız. Evelynn'i çıkartacağız, maçı kazanacağız ya. Bu kadar basit bir şey şu anda. O Evelynn ölmedikçe biz hayatta maçı kazanamayız.
Kule yıkıldı. Geçmişimi sildiler. Ama
Full büyü direnci alacağım bu arada. Bundan e, aklın sonundan hemen sonra Malmortius çekeceğim.
Barona saldır.
Bana farm lazım.
Ve saf dışı. Görevimi kusurları.
Draven gelecek buradan. Yine duvara vuramadım. Çok güzel şey attı. Evelynn'i şey yaptı bu arada. Evelynn görünmezliğini bozuyor. Yoksa Eve beni yok edecekti. Yum Evelynn'i biz nasıl durduracağız ki ya? Allah'a büyük sıkıntılar. Yum Evelynn.
Kilitlen ve saf.
Ve on üç bir bir Evelynn. on iki K farm var adamda.
Beni
Bizim Red'i dızlıyor.
aldanmaya programlandı. Benim Katledildi.
Bayağı arkaya kaçmış da kanka o Evelynn çalar ki onun işi. Tamam şimdi Neş, şimdi Neş. Şimdi Neş, ultisi falan yok.
Kule yıkıldı. Barona saldır. Barona saldır. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Hadi. Hadi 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 hadi. <laughs> Ay.
Görevim kusurları
<laughs> Bizimkiler de beni diyor nasıl kaçtı diye. Abi lanet olsun, aşırı iyiyiz ya. Beyin var ya böyle zehir zehir. Q S S'e çevireceğim şimdi o T P. Şuraya farmını bir alayım. O shutdown gold'unu da aldım var ya, ne kadar güzel geldi. Malmortius'umu bir finishleyeyim ondan sonra. Kanka net bir yerlerden Evelynn. Darius da onunu satayım. Darius lan o biraz yavaş oğlum ya. Nasıl bir tek attı var ya.
ölümden kaçınmaz.
Penta var. Hadi lütfen yetişeyim. Hadi. Vur lan. Pentakill.
Kuleye saldır. Ejder'e saldır. Barona saldır.
T P alın Neşat'ın abi.
Barona saldır. Geçmişim.
Gelmeniz lazım ama direkt.
Çekil yolumdan.
Abi ölüyoruz Darius, artık yetiş be agam.
Kilitlenme
Şuraya. Base atayım ben de, okey.
Yanlış.
Q S S bitmiyor mu?
Uzaklaş. İnsanlığımdan geliyorum.
Geliyorum, lütfen biraz dayanın. Üçüncü ejder ruhu olarak alevi verirsek o Evelynn bizi var ya. Kanka yapma, gördün o Evelynn'i be. Evelynn sana da geliyor. Abi yapmayın. Abi Vayne'siz ben neredeyse hiçbir şeyim ya. Ay Lulu'suz. <clears throat>
Sallanmaya programla. Rakip katledildi. Ölümden kaçınmaz.
Kaybol oğlum. Hiçbir şey değilmişim. Şeyde güzel oyaladı, ölmedi. Efe güzel oyaladı, ölmedi.
Rakibin
Huh.
Takımın ejderi katletti.
İşte boş ver Blue'yu ya. Lane iteyim.
Gerçeği biliyor.
Onu da Darius aldı, gayet iyi. Maç bitebilir. Bir taraftan da aşırı derecede bitirin abi maçı ya. Tertemiz bir maçtı agalarım. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bence çok temiz oynadık. Güzel bir maçtı. <laughs> Dürümün de Efe'nin de ellerine sağlık. Huh, maçın nereden nereye geldiğine bak be. Elmas üç altı damga olduk. Büyük ihtimalle şu anda daha önce bir konuşmam var. O konuşmayı e, videonun başına eklerim diye düşünüyorum. Hasar tablosuna bir bakacağım. Efe nerede? Efe'ye de bir like atalım. Efe bu arada benim e, ilk fanlarımdan diyebilirim. kırk K hasarımız var. Rakip Eveline'de otuz dokuz K hasarı var. Gayet güzel yüzde kırk dokuzluk bir hasarımız var. on yedi dakika maçta gayet güzel bir hasar atmışız bence. Rakip Draven report edilebilir de edilemeyebilir de. Yani Draven agresif oynanan bir çar. Çocuk elinden geldiğince agresif güzel oynadı. Ama çok fazla denedi diyebiliriz. Yani Draven'la denenmesi gereken şey. Draven zaten e, hani öyle game'de kill al öl word. Çünkü pasif sayesinde biliyorsunuz. Neyse agalarım, izlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.